Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Bu bayramda gelemedim. Lutlar, sana mı ağlıyor anne? Neden gündüzlerin böyle karanlık? İçime hüzünler yağıyor anne. Kaç bayram geçti, öpemedim elini. Sevdiğin çiçekleri getiremedim kurudu menekşelerin Yütemedim... anne üytemedim hasretinden gayrı hiçbir sancıyı acıyı dindiremedim anne ateşi söndüremedim bu bayramda gelemedim bu bayramda gelemedim Öpemedim elini... Oysa ellerin, her şeyimdi Ekmeğimdi ellerin İnsan nasıl özledim Üzün rengi gözlerini Seni özledim anne Sesini nefesini Sabahları reçel sürmen ekmeğime Çayımı demlemeni Dün mü? Hasta mısın? Demeni özledim anne. Pencerede beklemeni, coşku dolu bir bayram sabahı, gülerek kapıyı açmanı, sarıp sarmalamanı özledim anne. Kızmaların ardından, ağışlayan yanlarına, Affetmeni özledim anne. Affet beni. Bu bayramda gelemedim. Yine yağmurlu bir bayram sabahı. Şimdi senden çok uzaktayım. Gözyaşlarım söndürmüyor hasreti. Yanmaktayım anne. Kanamaktayım. Dört yanım karanlık, dört yanım duvar. Sonradan kormuş ayrılık. Yeni anlamaktayım. Bu bayramda gelemedim anne. Çok uzaktayım. Bu bayramda gelemedim. Öpemedim elini. Yüzüne yüz süremedim. Ciğerler dolusu kokunu çekemedim içme. Sensizlik türküsü dolandı dilime. Söyleyemedim anne, söyleyemedim. Anam, anam, anam diyemedim. Ah anne ah, öyle özledim ki. Sızlar burnumun direği bilemezsin. Bilemezsin anne göremezsin. Anasızlık en büyük yalnızlıkmış. Soğuk duvarlar ardında ağlamalarımsın. Dert ortağımsın. Yanımda olamasam da. Bitmeyen bir hasret. Dinmeyen bir sızısın içimde. Bilsen nasıl özledim. Hasla yatağında sıcak çorbanı özledim anne. Başucunda ilaç olmanı, ateşime bakmanı özledim. Battaniyelere sarmanı, her şey bir tarafa. Dualarını özledim, dualarını. Sen anasın, anne ağlarsın, beni anlarsın hakkını. Helal et anne Bu bayramda gelemedim Bu bayramda gelemedim Bilsen nasıl özledim Hasta yatağında sıcak çorbanı özledim anne Başucumda ilaç olmanı Ateşime bakmanı özledim Battaniyelere sarmanı... Her şey bir tarafa... Dualarını özledim... Dualarını... Sen anasın... Anne... Ağlarsın... Beni anlarsın... Hakkını helal et... Bu bayramda... Gelemedim... Bu bayramda... Gelemedim anne...